Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli arkadaşlar, yine iç ve dış gündeme dair var olan gelişmelerle alakalı partimiz HÜDA PAR'ın düşüncelerini sizinle paylaşmak üzere karşınızdayız. Katılımınızdan dolayı sizlere de teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, 7 Ekim'den bu yana Gazze'de soykırım gerçekleştiren Siyonist işgal rejimi, şimdi de zorla yerinden edilmiş olan Filistinlilerin sığındığı Refah bölgesine saldırarak çoğunluğu çocuk ve kadınlardan oluşan sivilleri katlediyor, vahşetini sergilemeye devam ediyor. Şimdiye kadar oldukça sınırlı ve yetersiz miktarda da olsa insani yardımların geçtiği Refah sınır kapısının Gazze tarafı da bu şekilde işgal edilmiş oldu. Artık insani yardımların geçişi tamamen durdurulmuş durumda. Refah bölgesindeki aşevleri ve hastaneler de hizmet veremiyor. İnsanlık gözlerimizin önünde can çekişerek ölüyor. Bu vahim tablo karşısında hepimize çok büyük bir sorumluluk, bir vazife düşüyor. Doğudan batıya sivil halk kitlelerinin protesto eylemleri bir yandan devam etse de ellerinde güç ve yetki olan yöneticiler ve devletler harekete geçmediği sürece Siyonist işgal rejimi katliamlarına devam edecektir. Bu nedenle soykırıma sessiz kalan ya da yetersiz tepki veren hükümetler üzerindeki sivil baskı artırılmalı, hükümetler daha fazla adım atmaya zorlanmalı ve gündem oluşturulmalıdır. Değerli arkadaşlar, Siyonizmin ve İngiliz ABD emperyalizminin kuklası olmayan her devlet artık harekete geçmeli ve Gazze için ortak bir insanlık paktı kurmalıdır. Dünyada birçok pakt, platform, ortam var ama İnsanlık Paktı adıyla insanlığa hizmet eden, insanlığın değerlerini koruyan, insanın kendisini koruyan bir pakt maalesef yoktur. Türkiye böyle bir girişime öncülük yapmalıdır. Siyonist işgal rejimine karşı ortak ambargo ve yaptırım kararları alınmalı, askeri seçenekler dahi ciddi bir şekilde masaya yatırılmalıdır. İnanıyoruz ki sadece birkaç ülkenin bile bu konuda bir araya gelerek ortak bir tavır ortaya koyması Siyonistlere geri adım attıracaktır. <clears throat> Değerli arkadaşlar, öte yandan aldıkları onca desteğe rağmen Gazze'de belirledikleri hiçbir askeri hedefe ulaşamayan Siyonist işgalciler bilmelidir ki kadın ve çocukları katlederek ne kadar korkak ve aşağılık olduklarını tescillemek dışında hiçbir şey elde edemeyeceklerdir. İşgal devam ettikçe direniş de muhakkak devam edecektir. 100 yıldır işgal ve katliamlarla ektiği nefret tohumları er ya da geç Siyonist işgal rejiminin sonunu getirecektir Allah'ın izniyle.
Bu mesele artık Hamas ile Siyonist İsrail arasındaki bir mesele olmaktan çoktan çıkmış. Zulme karşı olan insanlık ile zulümde sınır tanımayan insanlık düşmanlarının arasındaki bir mesele haline gelmiştir. Zalimler kaybedecek, insanlık ve adalet Allah'ın izniyle kazanacaktır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, malum şu anda Türkiye gündeminde öğretmen atamaları meselesi var. Ona dair de söyleyeceğimiz birkaç husus var. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre 20 bin öğretmen ataması yapılacaktır. 2023 yılında 572 bin öğretmen adayı KPSS sınavlarına girmiş ve atanmayı beklemektedir. Malum yine 2023 yılında 23.670 öğretmen emekliye ayrılmıştır. 2024 yılında da geçen yılın rakamlarına yakın bir öğretmen kadrosunun emekli olması bekleniyor. Yani bu iki yıl içerisinde 50 binden fazla öğretmen emekli olacak. Bu rakamlar göz önünde tutulduğunda ataması yapılacak olan 20 bin kişilik kadronun çok yetersiz olduğu zaten net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Mevcut öğretmen açığını da kapatabilecek bir durum söz konusu değildir. Atama sayılarının ekonominin mevcut durumuna göre değil, ihtiyaca göre tespit edilmesi ciddi bir ihtiyaç haline gelmiş. Bu sayı revize edilerek veya ikinci bir atama yapılarak öğretmen açığının kapatılması Türkiye eğitim sisteminde ciddi bir ihtiyaç durumundadır. <clears throat> Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yine aynı şekilde %50 yazılı puan, %50 de mülakat oranına göre 20 bin öğretmenin atanacağı ifade edilmektedir. Bu ifade mülakat uygulamasının da devam edeceğini göstermektedir. Mülakat uygulaması için objektif kriterler oluşturulmadığından bugüne kadar hep haksızlıklara, keyfilik ve suistimallere neden olmuş insanlar mağdur edilmiştir. Toplumun adalet duygusunu rencide eden ve keyfiliğe yol açmaya elverişli bir mülakat uygulamasının kamuya alımlardan tamamen kaldırılması bir zorunluluk haline gelmiş. İnsanların mağduriyetinin engellenmesi için bu yapılmak zorunda olunan bir durumdur. Sayın Cumhurbaşkanımız da seçimlerden önce buna işaret etmiş ve mülakatları kaldıracağını ifade etmiş olmasına rağmen uygulamada böyle bir hazırlığın, böyle bir düzenlemenin olmadığı anlaşılmaktadır. Dolayısıyla insanlar mağdur olmaya devam edecek. Bunun muhakkak önüne geçilmesi için yeni ve farklı düzenlemelere ihtiyaç duyuluyor. Ya da bu mülakat sisteminin adil, objektif ve şeffaf bir zemine oturması ve insanların mağdur edilmesinin engellenmesi gerekiyor.
Yine bu öğretmenlerin atanmasıyla ilgili olarak listeye bakıldığında 20 bin kişilik atamanın içerisinde Kurmancı ve Zazaki branşlarına sadece 10 kontenjanın ayrıldığını görmekteyiz. Ülkemizde 20 milyonun üzerinde Kürt vatandaşımızın yaşadığı göz önünde bulundurulduğunda bu sayı elbette ki çok düşük bir rakam ve ihtiyacı da karşılamaktan çok uzaktır. Kararın muhakkak gözden geçirilerek Kurmancı Zazaki branşlarına da daha fazla atama yapılması ciddi bir beklenti ve ihtiyaçtır. Değerli arkadaşlar, yine Milli Eğitim Bakanlığı'na dair bir konuyla devam ediyoruz. Kamuoyunda bir süredir konuşulan yeni müfredat taslağı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adıyla 26 Nisan günü Bakanlığın internet hesabından paylaşılarak görüş ve önerilere açılmış durumda. Bunun açılmasıyla birlikte olumlu ve olumsuz değerlendirmeler de gelmeye başladı. Malum yüz binlerce düşünce, görüş ve öneri siteye yüklendi. Bu görüş ve önerilerin değerlendirmeye alınması önemli bir husustur. Bakanlıktan bunları değerlendirmesi talebimiz söz konusudur. Bu program değerler eğitimi kavramıyla iç içe bir şekilde uygulanabilirse daha iyi bir anlam ifade edecektir. Yetkin ve erdemli insan yetiştirmenin eğitimin amacı olarak belirlenmesi önemli bir adım. Lakin yetkin ve erdemli insan kavramlarının içinin amaca uygun doldurulması lazım. Bunun ne şekilde yapılacağı hususu çok daha önemli. Bilgi yüklemesi yapmak yerine beceri temelli öğrenmenin esas alınacağı ifade edilmektedir. Bu durumda bilgi okuryazarlığı, dijital okuryazarlık, finans okuryazarlık, görsel okuryazarlık, kültür okuryazarlığı, vatandaşlık okuryazarlığı ve veri okuryazarlığı becerilerine yer verilmiş olması yine olumlu söylemlerden bir tanesidir. Ancak bunun ne kadarının hayata geçirileceği ise yine muamma olan kısımlardan bir tanesi. Programların uygulanmasında temel alınan öğrenme yaklaşımlarının yaşantısal öğrenme, proje temeli öğrenme, bağlamsal öğrenme, sorgulamaya dayalı öğrenme ve işbirlikçi öğrenme şeklinde belirlenerek farklı öğrenme yaklaşımlarına yer verilmesi yine hazırlanan müfredatın olumlu yönlerinden bir kısmıdır. Ancak bu müfredatın diğer bütün müfredatlar gibi en büyük handikapı kağıt üzerinde kalma ihtimalinin büyüklüğüdür. Özellikle beceri temelli atölyelerin ve bu müfredatı hayata geçirecek insan kaynağı ve diğer altyapı imkanlarının her okulda olmaması sonraki süreçte uygulama sıkıntılarının doğacağını şimdiden hepimize göstermektedir. Bunun için de ciddi bir hazırlık ve yatırım sürecine ihtiyaç duyulacağı anlaşılmaktadır.
Yine eğitim demişken eğitimle devam edeceğiz arkadaşlar. Son bir haftada okullarda idarecilik yapan iki öğretmenimiz saldırıya uğradı. Malum siz de takip etmişsinizdir. İstanbul'da özel bir okulda müdürlük yapan İbrahim Oktugan adlı bir arkadaşımız bir öğrencinin silahlı saldırısı sonucu vefat etti. Yine geçtiğimiz hafta Diyarbakır'da bir lise müdürümüz bir öğrencinin bıçaklı saldırısı sonucu yaralandı. Son yıllarda okullarımız sizce de malum medyaya da çok yansıyor. Artan şiddet ile sık sık gündeme geliyor. Akran zorbalığı ve öğretmene şiddet her geçen gün biraz daha artıyor. Her hafta benzer olaylar basına yansıyor ve bunlar da bizi gerçekten üzüyor. Bütün bu şiddetin temel sebebi eğitim sistemimizdir. Eğitim sistemimizin yaşadığı sıkıntılar bu sonuçların ortaya çıkmasını bir nevi kaçınılmaz hale getiriyor. Eğitim sistemi maalesef eğitmiyor, başına buyruk bir gençlik yetiştiriyor ve şiddet üretiyor maalesef. Eğitim sistemi mürebbilik mantığından gerçekten çok uzaktır. Öğretmen ve okul idarelerinin tamamen yetkisiz hale getirilmesi ve ahlaki çöküntü okullarda şiddete sebep olan başlıca faktörlerdir. Şiddeti körükleyen diğer önemli bir husus ise 12 yıllık zorunlu eğitim sistemidir. Okul okumak istemeyen, sorunlu ve başarısız öğrenciler kendileriyle ilgili olumsuzluğun faturasını okula, öğretmenlerine ve idarecilerine kesmektedirler. Öğretmenlerimizin güvenliğini sağlayacak yasal düzenlemeler acilen çıkarılmalı. 12 yıllık zorunlu eğitimden vazgeçilmeli. Öğrencilere davranışlarını düzeltecek ahlaki davranış dersleri muhakkak konulmalıdır. Eğitimde adalet sağlanmalı, suçlu kim ise gerekli cezai müeyyideler de muhakkak uygulanmalıdır. Evet, teşekkür ediyorum.